Kedilerin bıyıkları, hayatlarını kurtaran gizli süper güçleri. Kedilerin bıyıkları, vücutlarının sığabileceği yerleri ölçmek için kullanılır, yani sadece süs değil adeta birer hayatta kalma aracıdır. Bu bıyıklar, kedinin vücudunun genişliğiyle orantılı uzar. Bu sayede kedi bir deliğe ya da dar bir geçide girmeden önce bıyıklarını kullanarak oradan geçip geçemeyeceğini anlar. Eğer bıyıkları bir yere çarparsa bu onun için buraya sığmam sinyalidir. Ayrıca bıyıklar son derece hassastır. En ufak hava akımını bile algılayabilirler. Bu özellik karanlıkta kedilerin yönünü bulmasına yardımcı olur. Geceleri neredeyse hiç ses çıkarmadan hareket ederken çevresindeki nesnelere dokunmadan bıyıkları sayesinde yönünü ve mesafeleri hisseder ve radar sistemi gibi çalışır. Ayrıca yüz dışında, kedilerin patilerinde, çenesinde ve gözlerinin üzerinde de küçük bıyık benzeri kıllar bulunur. Bunlar da çevresel farkındalıklarını artırır. Yani kedilerin bıyıkları sadece tatlı bir görüntü değil, hayatta kalma ve yön bulma mekanizmasıdır. Böyle ilginç bilgiler için beğen, abone ol ve bildirimleri açmayı unutma.